Şimdi dün akşam abilerime söylemiştim. Maça gelemeyeceğim. Oruçtum. Dün oruç tutmuştum. Onun için maça gelemedim. Herkesten özür diliyorum. Başlangıçta Alex'ten maymun gibi oradan oraya uçmasından özür diliyorum. Ben Galatasaray'dayken çok mutlu değildim ama ben aslında Beşiktaşlıyım. Beşiktaş taraftarıyım. Herkes beni burada sikiyor. Herkes küfür ediyor. Dalga geçiyorlar. Ben de Gökhan Gönül'ü dövdüm dün akşam. Onun için artistleniyordu dün akşam. Çıkışta dövdüm bir güzel. Aykut Kocaman geldi. Kocaman götü var zaten. Geldi yanıma. Dedi ki niye adam dövüyorsun dedi. Sana ne dedim. Sonra dedi ki bana ibinelik yapma sikerim dedi. Ben de dedim ki ben orucum siktir ol dedi. Dedi ki senin ağzına sıçarım dedi. Bir kavga başlattı sonra. Bir saat kavga ediyorduk, tartıştık. Şu piç de vardı yanımızda. Herkes vardı. Ben de vardım. Şu orospu basın mensupları da geldi hemen. Hemen oradan Gökhan Gönül geldi. O da bana vurdu bir tane. Ben de ona dedim ki orospuluk yapma, sikerim seni dedim. Sonra işte araya maymun Alex girdi. Oradan Volkan geldi işte. Birbirimize sataştık. Herkes birbirine girdi. Alex geldi ayırdı. Sağ olasın. Yoksa arada kalıyordum. Yani dün oruç olduğum için kimseye dokunmadım. Bu herkesten büyük konu oldu. Kavga YouTube'da falan. İşte geçen sene Alex vardı, Arda vardı. Semih'i dövüyordu. O maça sinirlendim. Enes Sabri boğazımı tutuyordu. Sikecektim orada. Yine oruca girdik. O gün de oruçtum. Şevval ayıydı. <laughs> Kusura bakmayın yani. Bunun için çok özür diliyorum herkesten. Bu kavgayı çıkarttığım için. Aslında o piç Gökhan Gönül çıkardı kavgayı. <coughs> Sonra ben de ağzına vurdum. Suçlu olan benim yine. Şimdi siz oruç tutmuyorsunuz kesin. Çünkü ben Şevval ayında tutuyorum. Siz normal tutuyorsunuz. Ben Şevval ayında tuttuğumda benim orucum kabul oluyor. Sizinki olmuyor. Şimdi böyle mal mal fotoğraflar çekiyorsunuz. Siz çok yoruluyorsunuz. Onun için ben de top koşturmamak için oruç tutuyorum. Zaten geçen sene de tutmamıştım. Şakasına tuttum diyordum. Yani pek benim için sorun olmadı. Ama kocaman için, koca götlü için çok sorun oldu. Onun için üzülüyorum ben. Kocaman götü var. Yazık ona. Ama büyük başkan olduğu için kovulmamam için ondan özür dilerim. Başka ne diyebilirim? Ben böyle zorluyum. Vurdum oturturum. Recep İvedik de tanımam. Ahmet Kocaman da tanımam. Koca Götlü de tanımam. Ben kodumu oturturum. Teşekkür ederim. Beni dinlediğiniz için.